Her tarafa nüfuz etmiş değil mi? Bak içerilerde de dışarıda da şey var. E Cenab-ı Allah güneş bir zerresi değil Allah'ın. Cenab-ı Allah da her yerde kendisini izhar eylemiş. Sen ararsın, ha yitirmişsin izin, o daim açmış bakar sana gözün. O sana bakıyor, sen onu arıyorsun diyorsun uzakta. Allah bize bizden yakındır. Allah gökte, uzaklarda aramayacaksın. Kendinden arayacaksın. on sekiz bin alemi var eyledim, mekan tutmadım bir yerde. Ya kulumun sınık gönlüne nazar ettim. Sınık demek o gönle Allah'tan gayri bir şey gelmeyecek. Hazreti Ali Keremallahu Hazretlerine Hazreti Resulullah diyor ki ya Ali beni seviyor musun? Seviyorum ya Resulullah. Ya kızım Fatime'yi seviyorum. Ya Hasan'ı seviyorum. Ya Hüseyin'i seviyorum. Bu kadar sevgileri nerede topluyorsun? Deyince Hazreti Resulullah kül yığını gibi birdenbire soldu ve çareyi kaçmada buldu. Eve gitti. Ya Ali hasta mısın diyor Hazreti Fatime. Yok. Birine münakaşa mı ettin? Yok. E ne oldu sen rengini atmışsın sen. Diyor ki Hazreti Resulullah beni tonkaya düşürdü ya Fatime. Ne dedi? İşte böyle böyle dedi. Hazreti Fatime diyor ki niye sen cevap veremedin ya Ali? Şeş cihetten münezzeh bir tek Allah. Yani yedi, altı cihetten münezzeh olan bir Allah. Her şeyin altı ciheti var. Ön, arka, alt, üst, sağ, sol olmak üzere altı ciheti var. Ee, sen diyemedin mi ya Resulallah? Kalbin merkezini Cenab-ı Hakk'a ayırmışım. Altı cihetinde de bu sevgileri topluyorum. Demedin mi? Bunu duyar duymaz kalkıp gidiyor ya Resulallah diyor, sen sözün cevabını getirdim. Anlatınca diyor, tebessüm ediyor Hazreti Resulullah. Ya Ali diyor, senin bu sözünde Peygamber bahçesinin gülünün kokusu geliyor.